Adalet, dün annenin de bazı iddiaları oldu. Yani geldin, kaldın ama bir türlü durmuyorsun. Bir gidiyorsun, bir geliyorsun dedi. Sonra galiba bir alkol probleminden falan bahsettiler senin.
Vardı, evet, bıraktım.
Bıraktın.
Evet.
Annen ve babanla en son ne zaman görüştün?
Bayramda babamı aradım. Sadece bayramını kutladım. Kendisine zaten konuşmuyor.
Yüz yüze ne zaman en son görüştün anne babayla?
Çok uzun süre oldu.
Öyle mi?
Tabii ki.
Peki.
Yani 2 sene falan oluyor.
2 sene.
Evet.
Bu 2 sene içinde anneni arayıp ben gelmek istiyorum dediğinde gelme mi dedi sana?
Ya gelme değil zaten istemiyor ki yani normalde. Ben babamla konuşmak istediğimde bile zorla zarla konuşuyorum. Bazen telefonu yüzüme kapatıyordu. Ben seninle şu an konuşmak istemiyorum diye.
Annen.
Evet.
Babanla bir problemin yok yani.
Hayır, benim babamla hiçbir sorunum yok. Onunla herhangi bir sorunum yok.
Anne başımı bile okşamıyor diyorsun.
Evet, sevmiyor. Çok soğuk. Yani diğer çocuklarına hiç mi yani sevgi göstermedi, hiç mi sarılmadı, hiç mi öpmedi? Yani.
Şimdi Adalet'i evlat edinen Zekiye Hanım maalesef rahmetli olmuş. Baba da, yani evlat edinen baba Mümin Bey de 90'lı yaşlarında ve şimdi tabii diyor ki ben annemden sadece sevgi görmek istiyorum. Annenle babanın varlıkları iyi mi?
Evet, yani varlıkları çok iyi.
Varlıklılar.
Çünkü şöyle söyleyeyim. Dün beni bazı tanıyan insanlar aradı. Yani sana bakamama bir durumları yoktu. 500 tane davarları vardı. Yani kasap, tabii ki o zaman babam kasap Mehmet olarak hem Kaş'ta hem Gömbe'de Antalya'da tanınan bir insanmış.
Ha, o zaman bile.
Hani bakmama gibi bir durumları yoktu.
Şu anda da varlıkları iyi mi?
Şu anda kendilerinin 2 tane evi var. Biri Orulca'da Kaş'ta, biri de Gömbe'de.
Peki o zaman annen Dursade Hanım ve baba Mehmet Bey gelsinler. Kalktılar, üşenmediler. Buraya kadar geldiler. Bakalım ne söyleyecekler? Gerçekten bir aile sırrı var mı? O yüzden mi Adalet'in iddialarına göre sevmiyorlar çocuklarını? Hoş geldin Mehmet Bey kardeşim. Hoş geldin Dursade Hanım.
Otur.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Sağ olun, teşekkür ederiz.
İyiyim.
İyiyiz.
Mehmet Bey, Dursade Hanım. Bir gün gelip böyle bir televizyon programına çıkacağın hiç aklına gelir miydi?
Vallahi o nasip oldu.
Vallahi hep seyrediyorduk da sizi.
Ben her gün sizi sonuna da izliyordum da bize de nasip oldu.
Ama aklına gelmezdi buraya geleceğin.
Gelmezdi gel. Böyle gelmezdi.
Gelmezdi tabii.
Belki bir kaza olur, bir şey olur, gelirdi de.
Allah korusun, Allah korusun.
Evet.
Peki Dursade Hanım, şimdi ben onun sorusunu sana soruyorum.
Efendim. Sor.
Ya da sen sor, al karşında.
Beni neden sevmiyorsun? Bana bunu söyler misin?
Kim dedi sana sevilmediğini?
Kendin söylüyordun.
Ne zaman?
Evet, her zaman için söyledin.
Ya sen gelmeyen ki zaten, bizi beğenmeyen ki.
Gelmiyor değil ki, ben geldiğim zaman sen bana eziyet ediyorsan, beni her zaman için aşağılıyorsan, benim ne yapmamı
Ne yapacaksın?
Dur.
bekliyorsun?
Hiç konuşma. Ses, sus.
Ben sana ne zaman aşağıladım,
Yo,
Hiç konuş.
eziyet ettim?
ben normal konuşuyorum.
Hiç konuşma öyle. Öyle konuşma.
Konuşulacak çok şey var da burada konuşamayayım ben.
Ben sana kaç sefer getirdim?
Konuş. Ben konuşamayayım,
Sana ne eziyet yap?
Ay baba bir saniye, bir dakika.
konuşamayayım. Ben seni aşağılamadım.
Beni sevmediğini ben biliyorum.
Sana ne zaman eziyet yaptık?
Hiçbir zaman.
Söyle bir.
Sen yapmadın, ben seninle alakalı değil.
Yapma. Annen de yapmadı.
Boşandığım zaman, zorla götürdüğü zaman bana taş taşıtmadı mı?
Zorla götürmedim ben seni.
O kadar kilo taşları taşıttı.
Nereden taş taşıttık biz bunu?
Ne taş?
Ondan sonra çamaşır makinesinden çıkan pis suyla kalkıp çamaşır yıkattı yani. Bu hangi mantık? Sen işe gittiğin zaman kalkıp da
Yazık.
Yalan yok.
çaydanlığı döken yine kendisi.
Yazıklar olsun sana be.
Bu mu peki? Bu üç şey mi yani?
Yazıklar olsun be.
Peki bir şey
Yalan ya,
Hayır.
söyleyeceğim.
yalan ya.
Adalet.
Çamaşırın suyu, çıkan suyla çamaşır mı yıkanır?
Şimdi annemin diyelim evindeyim. O ne taşıydı ben anlamadım.
Tamam, kapıyı dışarı yıkadık da o
Ev mi yapılıyordu?
Ya ev gibi bir şey diyeyim ya, kocaman taş yani.
suyla.
Bunu
Tamam.
Serap Hanım.
şeylerle de taşınabilir, arabalarla da
Bir saniye bir şey söyleyeceğim.
Sesleme,
taşınabilir yani.
Bu mudur yani?
dur dur dur.
Taş taşıttı.
Taş taşıtmadım.
Yaptığın çayı çöpe döktü.
Yalan.
Bir de
Yemekle yaptığım yemeği de beğenmiyordu.
Sorabilirsin.
beğenmedi. Bu yüzden bir dakika dur Sayda Hanım. Bu üç şey yüzünden sen annenin seni sevmediğini mi düşünüyorsun?
Yo, birçok kişiye de konuştuğu için zaten bu her şekilde benim kulağıma geliyor.
Ya taş taşırsın ne olacak, annenin evi yapılıyor.
Herkes taşıyorsa.
Taşıyabileceğin kadarını.
Tabii.
Ben bunu taşıyamıyorum, bu çok ağır dersin, daha hafifini taşırsın. Peki asıl mesele ne yani?
Ya herkes tarafından zaten söylüyordu. Annen seni sevmiyor, seni istemiyor. Babaannene çok benzediği için seni o yüzden evlatlık verdi. Zaten oraya vermese bile başka bir yere verecekti diye herkes bunu söylüyor.
Yavrum daha yeni doğmuştun. Peki babaannene benzediğini nereden anladı senin?
Geç o işleri bir ya.
Anlat Dursade Hanım.
Şimdi anlatayım. Babaannesini sevmiyorum şimdi. Babaannesi 18 sene bir oda evde yaşadık biz.
Canım aynı evde yaşamak zorunda kalmışsındır da ama sevmiyorsundur, o ayrı.
Sevmiyormuşuz.
Hayır canım, öyle bir şey yok Serap Hanım ya.
Ama daha yeni doğmuş bir bebek nasıl babaanneye benzetilir de evlatlık verilir?
Daha dünyaya gelmedi.
Hayır hayır, o yalan, o kesinlikle yalan.
Kendi kendisi söylüyor onu, kendisi kendisi.
Bana söylenilen bu. Siz söylüyorsunuz.
Şimdi Serap Hanım, ben sana
Niye
Kendi
bir şey,
verdiniz? Niye evlatlık?
kendine diyor.
şimdi bir konu, bir sana vermemizin sebebi,
Onu verdik.
Söyle.
biz hayvancılık yapıyoruz bir. Bak, bunun en büyüğü kızım var, 74 doğumlu. Onu da annem rahmetlik büyüttü. Biz malcılıkla uğraşıyoruz. Bu doğdu, bir sene vereceğimizden değil ha. Vermeyeceğiz. Öyle evlatlık diye bir şey yok.
Hı.
Abim rahmetli,
Baldızı.
hayır, abi, baldızı da hanımı, yengem oluyor ama ben onu abla diyeyim. Çocuklara şey yaptığımızdan rica etti. Abam dedi, şu çocuğu bizim Zekiye'nin çocuğu olmuyordu. Bir de akrabalık var ya. Bunu dedi, buna verelim. Yüklendi de yüklendi. Yüklendi de yüklendi.
Verdik, vermedik değil. Yani değil, verdik ama adam bunu nasıl beslediler biliyor musun? Nasıl baktılar?
Ama bu...
Ben babamgilin hakkında hiçbir şey, beni büyüten babamların hakkında hiçbir şey demiyorum ki.
Tamam, biz de zaten ondan verdik.
Kötü baktılar demiyorum. 13 aylığa
Ama bu bana bakmayan,
Seni de dışlamadık.
kadar o zaman niye nüfusunuzu almadınız?
bu bana bakmayan, anana bakmayan.
Tamam 13 ay, bir saniye, 13 ay, bir dakika, bir saniye,
Anan zaten senin yüzünden hasta oldu be, öldü be.
Dur dur.
13 ay.
Senin kahrından öldü.
13 aylığa kadar siz niye nüfusunuzu almadınız? Dünyaya geldiğimde niye nüfusunuzu almıyorsunuz ablamı aldığınızda? Ben neyim 13 ay boyunca dünyaya gelmişim ama yaşamıyor olarak gözüküyorum şu an.
Hepsini bir seneden sonra sonra geçirebildik.
Ben bir yaşından sonra aldım çocukların hepsini.
Hepsini.
Bir yaş.
Nüfusa.
Ablam şu an 74 doğumlu, kimliği de 74 doğumlu.
Sana özel bir şey değil diyorlar.
Ama gene almamışlar yani.
Değil yani. Hayır, hepsini almadık.
12 aylık olunca da almamışlar.
Bir yaşını geçtikten sonra aldık hepsini.
Bir yaş, 13 aylıktı Serap Hanım verdiğimde 13 aylıktı.
Bu da 13 aylıktı.
Nasıl kıydın Mehmet Bey ya?
Ya,
Uzak değildi. Bizden daha iyi bakacaklarını
yengemin hatırından,
Ya
bildiğimiz için.
bak evet.
olmaz öyle şey ya.
Ama her zaman görüyorduk.
Yengemin hatırından çıkamadım. Yengemin hatırından çıkamadım.
Ama bu evlat yani, evlat da hatır mı olurmuş?
Oğlanı da isteseydi sonra doğanı, onun da hatırından çıkamadım diye onu da başkasına mı verecektin?
Evlat işte verilir.
Hayır Serap Hanım, o öyle bir şey yok. Zaten ya bir
Verilmek için de değil. Yine
Tek
rezil.
dedim ben buna üstüme yazdıralım dedim.
tek konuşalım. Tek tek.
Zaten biz çobanlık yapıyorduk biz.
Yazdıralım dedim buna çok.
Çobanlık yapıyordun da Mehmet Bey sonra bir tane
Malcılık yapıyoruz.
Evi
500
daha oğlun oldu.
görmüyoruz ama
davarınız varmış ya, nasıl bakamıyorsunuz?
Bir tane daha oğlun oldu. Hadi bakamıyorum desem bir daha yapma çocuk.
Ya o çocuk
Ama yaptın.
o kaçak oldu gitti.
o belki 6-7 sene sonra dünyaya geldi.
Yok yok, hepsi dörder yaş arası var.
O da 4 yaş aramızda. 4 sene sonra. 4 sene.
Vallahi bilmiyorum.
Dörder yaş arası var. Sayılı koymuş değil de.
Yani bu ben hatırına duramadım filan bunlar geçerli mazeretler değil.
Değil değil, gerçekten verdik yani, verdik.
Ama verdiniz. Ama
Verdik.
Ha, verdik yok.
O on değil.
sonrasında bari geldiğinde diyor sevgi göstermedik diyor adalet. Anlat.
Hayır, hiçbir zaman göstermedin.
Gösterdim, yalan söylüyor. Yalan.
Hiçbir zaman görmedim sevgi. Kalkıp yanınıza geldim, hayır
Ver.
Yalan söyleyin, yalan söyleyin.
istemiyorum, git o ailenin yanında kal dedin.
Kaç, o kadar çok geldin yanıma, kaçtın geldin, gene kaçtın gittin.
Kendin söyledin.
Kaçtın geldin, gene kaçtın gittin ya.
Ya kaldı, hayır ben boşandığım zaman, geldiğim zaman yaptığın şeyler, ettiğin hakaretleri biliyorsun değil mi? Bir dikiş makinesini öğret dedim de sen bu yaşa kadar nasıl öğrenemedin? Ya öğrenmenin yaşı yoktur.
Başına şuna koy.
Şimdi
Annen gibi götürseydi, öğretselerdi. Annem bilmiyor ki dikiş öğretsin.
Ya yalan.
dikiş makinesini bırakalım şimdi.
Dikiş makinesi evde, ben dağdaydım zaten.
Kendin biliyorsun.
Evde
Kocadan boşanıp
Öğret dedim
öğrenebilirdin yani.
geldiğinde ne işledin?
sana o zaman. Hayır ben öğretemem.
Ben yine geçideydim.
Niye öğrenmiyorsun?
Kocadan boşanıp geldiğinde ne işledin?
Ne işlemişim kocadan boşanıp geldim de?
Getirdim, gittin, getirdim.
Ya ben sizin nüfusunuzda değilim.
18 gün bak.
Sizin yanınızda kalmak zorunda değilim ki zorla beni tehditle götürdünüz.
Yavaş konuş. Yavaş, yavaşça konuş.
O zaman niye sevgi bekleyin ki benden?
Kocaya kaçtı Serap Hanım. 18
28 yaşında ne yapayım ben?
O zaman sevgi
gün sabah ezanına kadar
Hep beraber konuşmayın ama bir
bekleme benden.
bak.
dakika. Bir anne kız bir konuşsun çünkü asıl meselesi anneyle onun. Evet.
Evet, o zaman benden sevgi beklemeyeceksin.
Sen bana normalde sevgi gösterseydin ya.
Ben sana üstüme geçireyim diye avukatı tuttum, telefon ettim.
Gelseydin ya.
Git kızım dedim.
Avukatı ne zaman tuttunuz ya? Hangi avukatı tuttun ya?
Avukatın yanına git dedim. Pazartesi gün dedim, cuma gün telefon ettim.
Hangi avukatın yanına? Tamam o avukatın bana verin.
Pazartesi gün oldu.
Verin numarasını.
Pazartesi gün avukatı oradaydı.
Aramış mı aramamış mı? Beni öyle bir insan aramadı ya.
Sene git dedim, sene. Olduğu yeri tarif ettim.
Ha.
Filan avukat dedim.
Hayır söylemedin. Davayı açsaydın o zaman.
Durdu.
Sen açsaydın bu davayı.
Dedim. Pazartesi gün avukat boş ya, ben dağdaydım.
Benim açmamı beklemene gerek yok ki.
Gene dağdan telefon ettim. Avukat dedim gün versin, ben malı kapatırım ağıla, gelirin. Ona göre yazarız, dilekçemizi veririz, dönerin geri dedim ben.
Hangi avukat ya?
Pazartesi günü oldu, telefon etti.
Ver bana avukatın ya numarasını.
Bir saniye, bir saniye.
Dinle bir. Pazartesi gün telefon etti. Ne oldu kızım, vardım telefonun avukatın yanına dedim. Yok dedi, Mustafa dedi Antalya'dan avukat bulmuş. Kocası da avukatın savcıymış dedi. İndi dedi, sormuş dedi, bu davayı açarsak 3-4 sene süreceğimiş.
İnşallah yalanları sıralıyorsun ya. Çok güzel.
Bu dava açmayalım. Sene dedi çok güzel noterden şey yazdıracağız. Bana dedi mal bırakmayacaksınız mı dedi. Onun dedi şeyini yazdıralım noterden dedi, onu imzalayacaklarmış. Öyle dediler dedi.
Bir dakika Dursade Hanım.
Aynen böyle dedi.
Adalet, sen şu anda bir saniye 44 yaşındasın.
Aynen böyle dedi.
Evet.
Annemden sevgi görmüyorum, beni neden sevmediğini öğrenmek istiyorum diye geldin. Ama sen 44 yaşında seni üzerlerine alsın ve onlardan da mal kalsın mı istiyorsun?
Onlardan mal kalsın değil. Madem iki evladına yaptı, diğer torunlarına yaptı, bana yapmasınlar. Benim de iki tane çocuğum var. Benim iki tane çocuğuma, öbür torunlarına, diğer evlatlarına ne yapıyorlarsa benim çocuklarıma yapsınlar. Ben istemiyorum kendime hiçbir şey.
Ha, ama senin asıl meselen annem babam beni sevmiyor ya da annem değil.
Serap Hanım.
Benim orada mallarım var. Beni evlatlık verdikleri için ben bunlardan mahrum kalıyorum. Beni üstlerine alsınlar ki Allah gecinden versin. Bir şey olursa benim çocuklarıma da diğer kardeşlerime kaldığı gibi mal kalsın istiyorsun. Ama Mümin Bey tamam 90'lı yaşlarında, Zekiye Hanım da vefat etmiş. Oradan da sana bir ev falan kalmış.
Kalıyor. Kalıyor bana ev.
Evet.
Kalıyor. Kalmıyor değil.
Ay ben yine dedim.
Adam öldüğü gün ertesi gün satar. Bak.
Yine dedim üstüme alayım diye.
Ertesi gün satar.
Kendisi gelmedi.
Nereden biliyorsunuz satacağımı?
Vallahi satar, billahi satar.
Benim adıma konuşma. Beni büyütmediniz bir.
Konuş.
Ben sizin hangi mal varlığınızı sattım?
Konuşma. Konuşma. Adamı zaten
Hangi mal varlığınızı sattım ben ya?
önüne bir çay koymayın be, kalkıp da ya saatten 2'de geliyorum be.
Bir saniye. Kim koymuyor ya? Sen nereden biliyorsun koyup koymadığımı?
Ben biliyorum hep hiç sen
Bir, tamam ben mal satmışım. Senin oğlun kendi tarlanı tokanı satıp da kendi oğlunun borçlarını ödediğini düşün.
Seslenme, seslenme.
Senin oğlun sattırıyor. Ben sattırmıyorum.
ben sattırmadım. Ben orayı satın aldım, satın aldım, satın
Tamam mı? Senin oğlun sattırıyor. Ben sattırmıyorum.
Satın
Ben
aldım, sattım.
aldı.
daha Allah'ın bir şey, babam gelin bir kuruş bir şeysini satmış insan değilim.
Sen ha?
Sattırmadım. Ben hiçbir şeyleri sattırmadım.
Ulan baban ölecek, baban ölecek. Sabahla satarsın be.
Seslenme.
Allah'ım ya.
Sen bunu
Niye satayım ben ya? Babamdan kalmış evi ben niye satayım?
Bir şey söyleyeyim mi?
babana bakmıyorsun ki.
Serap Hanım dur.
Kim biliyor? Sen mi bakıyorsun şu an?
Dinle.
Siz mi bakıyorsunuz?
Bak
Ben ne öteki çocuklarıma verdim
Başkaları mı gelip bakıyor benim babama?
Celal'la Hüseyin'i bağlattırın. Bak
Bağlansınlar, bağlansınlar evet.
ne de buna, başkasına.
kim ne diyor görür.
Bağlansınlar.
Her vardığında saat 11'de 12'de kalkıyor Serap Hanım.
Tabii ki buyursunlar. O zaman senin oğlunun da ne yaptığını anlatsınlar.
Adama bakmıyor.
Bir dakika, bir dakika.
Maaşını yiyor.
Ne 11-12'si.
Senin gazino benim, benim gazino senin. Benim pavyon senin, onun pavyon onun.
Geziyor mu?
18 gün aradım kocaya karşı da sabah ezanına kadar.
Gece saat 3.30, 4
Kaçmadım demesin.
Gitti.
Telefon ettim.
arıyor bizi bir de.
3 tane kadın bir
İşkili.
Tek tek konuşun.
olmuş. 3 tane bir olmuşlar bunlar. Telefon ediyorum. Caydım. Bak babası da var yanımda. 5 tane adam da var. Sen bilirsin amcam. Yanındaysa adalet diyor diyorum. Yarın sizin de çoluğunuz çocuğunuz olacak diyorum.
Ben Mustafa'nın yanındaydım.
Yok amca diyor.
Yanındaymış, yanındaymış.
En sonunda bulduk getirdik. Baba dedi bana, bak yüzü bir de. Baba dedi, sen dedi telefon et de yalvardığında da ben uzun yanındaydım dedi. Bak gördün.
Seslenmedi, bize demedi.
Mustafa da vardı yanımda. Mustafa ile kaçtıysan Mustafa da yanımızdaydı.
Yalan atıyor.
Ben ayrı bir şekilde değildim o zaman.
Hangi Mustafa? Hangi Mustafa?
Kalkıp niye yalan söylüyorsunuz ya?
Niye Mustafa öyle Elmalı'daydı ne ben gezdim vardığımda.
Yoktu, yok. Nasıl Elmalı'daydı Mustafa? Hayır.
Elmalı'daydı tabii. Ben ararken öyle Mustafa evdeydi.
Hayır. Ya Mustafa benim yanımdaydı. Nasıl kalkıp da ben Mustafa ile gidip de o zaman ifade verdim.
Daha senin yanında oluyor.
O ifadeleri geri çekittirdim sizin şeylerini.
Ay,
Ondan sonra kalkıp nikah yapıldı.
Dursade Hanım saat kaçta kalkıyordu senin evinde kalırken?
Efendim. Bu mu?
O
kafası bizi buraya.
8, 9.
cevap versin.
Canı istediğinde kalkıyordu. Bu sabah 6'da biz kalkarız. Bu kahvaltısını yapar, işe gider, 7'de dükkan açardı. Ben de 2-3 malım vardı, ona bakarım. Bu can istediğinde kalkar.
Yani geç kahvaltı hazırlıyor, hazırlamıyor diye kavga ediyormuşsun onunla.
Biz kendimiz yeriz kahvaltımızı.
Yok yok yok, hayır hayır.
Biz bununla ilgimiz yok ki.
Çünkü öyle bir şey söyledin sen.
Evet. Bir gün çay demledim.
Bu
Sen bu saatte kalkıp da çay içemezsin, kahvaltı yapamazsın dedi. Döktü.
bak yalan değil mi?
Yukarıda Allah var.
Bir kere mi yaptı, hiç mi izin vermedi o
Onu bir kere
Kahvaltı zaten orada
saatte kahvaltı yapmana?
yaptıktan sonra ben asla bir daha çay demlemedim zaten.
kalıyordu evde. Bizim kahvaltı
Kesinlikle demlemedim.
Adalet sen
evde kalırdı orada.
Gittim kuru
bir şey
Biz yapar
ekmek aldım, kuru ekmek yedim.
söyleyeceğim Adalet.
giderdik, o kalırdı.
Sen Dursaydan annenin seni sevmediğini söylüyorsun ya onu öğrenmek için.
Evet. Hı hı.
Ama ben sende de Dursaydan Hanım annene karşı bir sevgi pırıltısı bir şey görmedim. Duygu.
Ama artık o kadar soğuttu ki beni. Beni büyüten anneme hakaretler.
Yok bu bak o zaman niye beni sevsin diye uğraşıyorsun? Yoksa bir tek mal mıdır senin peşinde olduğun şey?
Yo, benim mal değil derdim.
2 senedir
Ben sadece de öğrenmek istiyorum ya. Niye o kadar evladına bakıyorlar, bana niye bakmamışlar, niye
dur.
Seni rahatsız eden şey seni evlatlık olarak vermelerinden dolayı hiçbir mahcubiyet yaşamamaları mı?
vermişler ya? Evet, hiçbir şekilde mahcubiyet yaşamamışlar.
Sen bu konuda ekstra bir ilgi bekledin ve o ilgiyi mi göremediğin için bu kadar rahatsızsın?
Evet. Evet.